Bu anahtar MGHS'nin anahtarı. Bakın, aracı kilitledim. Şimdi MGHS'de şöyle <laughs> enteresan bir şey var. Aracı yanaşacağım. Aracı oturduğunuzda sizi şöyle karşılıyor. Hoş geldiniz. Yani Lazca bir versiyon yüklenmiş. Şiveli konuşuyor hoş geldiniz diye. Ama her zaman yapmıyor. Bakalım şimdi yapacak mı? İnşallah yapar da duyarsınız. Yani komedi. Evet, araca oturduk. Bekleyelim azıcık. Çalıştırdık. Çalıştırıyorsun, bir müddet sonra hoş geldiniz. Hello MG. Yok, hoş geldiniz diyor. Ama şöyle gösterebilirim. Dokunmatik ekrandan ayarlara girdiğinizde bakın şurada ses butonu var. Bak, karşılama hoş geldiniz diyor. Buraya eklenmiş. Fakat her zaman söylemiyor. Dediğim gibi söylediği zaman da şiveli söylüyor. Lazca. Hoş geldiniz. Şimdi söylemesini çok isterdim. Duysaydınız. MG'ye bunu yükleyen yazılımcı Laz olabilir mi acaba? Lazlara selam olsun. Şivenizi seviyoruz. Kulağa hoş geliyor. Görüşürüz.